Merhabalar. Bugün donuk omuz sendromundan bahsedeceğiz. Donuk omuz halk arasında sık karşılaşılan bir şey. Tıbbi terminolojideki ismi adezif kapsülit. Yani ne oluyor? Omuzda bir takım yapışıklıklar oluyor ve o da omuz hareket kısıtlılığına neden oluyor. Nedenlerine baktığımızda iki grup var. Bir primer grup, yani nedenini çok bilmediğimiz, anlamadığımız grup. İkinci grup sekonder grup. Sekonder grupta da genelde en sık karşılaştığımız nedenlerden biri bizim diyabet hastası olarak bildiğimiz şeker hastalığı. Şeker hastalığı grubu da aslına bakarsanız bu konuda oldukça bilinçli olur. Halk arasında da bilinen bir şey. Şeker hastalarında omuz hareket kısıtlılığı, yani donuk omuz görülebilir bir durum. Yine beraberinde hormonal problemlerden guatr hormonunun fazla çalışması, az çalışması, yani hipertiroidi, hipotiroidi ya da adrenal bezlerindeki bir takım problemlerden kaynaklanabilir. Başka bir grup donuk omuza neden olan omuz çevresindeki problemler. Örneğin köprücük kemiği kırığı, örneğin bizim humerus kırığı dediğimiz koldaki kırık, örneğin göğüs kafesi problemleri, yine bu bölgedeki meme tümörleri vesaire, bunlar da hep donuk omuzun nedeni olabilir. Yine özellikle omuz içi bir takım problemler, yani işte sıkışma sendromu, yırtıklar, adezif kapsülit gibi bir takım durumlar, yani omuz içi bir takım sorunlar da adezif kapsülitün nedeni olabilir. Yani donuk omuzun nedeni olabilir. Nedenini anladığımız ve anlamadığımız gruplar var ama hastalığın seyrini biliyoruz. Hastalık üç aşamadan oluşuyor. Bir, inflamasyon, yani yangı dönemi başlıyor. Orada bir biyolojik olarak baktığımızda, histolojik olarak da baktığımızda orada bir kızarıklık, işte ödem süreci başlıyor. Sonra zaman içerisinde bu belli bir süre devam ediyor. Bu süre içerisinde insanlar omuzda hafif bir hareket kısıtlılığı görür. Ama ikinci döneme geçtiğimizde artık hareket kısıtlılığı artar. Ciddi hareket kısıtlılığı haline dönüşür. Gece ağrısı olur. İşte rotasyonel hareketler, yani döndürmeye bağlı hareketlerde ciddi problem olur. Üçüncü dönemde, bu da hemen hemen böyle bir on sekizinci aydan sonra, on altıncı hastalığın on altıncı on sekizinci ayından sonra başlayan süreç, düzelme süreci. Hastalığın bir kısmı da o hareketin, hareket kısmının bir kısmı da zaman içerisinde düzelebilir. Ama çoğu hastada eğer bu süre içerisinde bir dışarıdan müdahale bulunmazsa, bir tedavi almazsa süreç hareket kısıtlılığıyla sonuçlanır. Peki bizim ortopedistler olarak bu konuda yaptığımız ne? Hastalık başlangıç aşamasına geldiğinde, özellikle başlangıç ve ikinci evrede, yani hareket kısıtlılığının başladığı dönemde bir takım enjeksiyonlar yapabiliriz. Omuz içi enjeksiyonlar yapabiliriz. Hastalar fizik tedaviyle takip, takip edilebilir. Bir fizyoterapi süreci başlar. E yine bu aşamada çoğu zaman hastaların yüzde doksanında iyi sonuç alırız. Ancak bazı hasta grubunda bütün bunlara rağmen ilerleme sağlanamayabilir. Hala hareket kısıtlılığı olabilir. İşte tam da bu hasta grubunda cerrahi müdahaleler yapılabilir. Cerrahi müdahalelerden en önemli bir kısmı genel anestezi altında, yani hastaya anestezi veririz, kaslarını gevşetiriz. Anestezi altında omuz hareketlerini açarız.
Ya da buna ek olarak ya da bundan, bundan ayrı olarak hiç genel anestezi altında hareket vermeden direkt artroskopik yöntemlerle, kapalı yöntemlerle girip o yapışan dokuları temizleyebiliriz. Yani günümüzde bu ikisi birlikte yapılabilir. Anestezi altında manipülasyon ve ya da ve veya yani eklenebilir tedaviye kapalı yöntemlerle yapışan dokuların açıldığı, gevşetildiği, omuzun eski hareket aralığına getirildiği ve bunun mutlaka fizik tedaviyle desteklendiği bir süreci izler. Yani donuk omuz söylediğim gibi toplumun yüzde ikisi ila dördünde görülebilen, sık görülebilen, farkındalık olması gereken, farkındalık olduğunda da önemli oranda iyi çözümler ürettiğimiz bir hastalık grubu.